Bir kırmızı, iki mavi, bir kırmızı,
İki mavi, altı turuncu, beş mor, üç yeşil.
altı turuncu, beş mor. Harikasın. Anladım. Altıdan başlıyoruz. Altı turuncu. Üçe gideceksin. Üç yeşil. Bire gideceksin. Bir kırmızı. İkiye gideceksin. İki mavi. Ee, bire gideceksin. Kırmızı. Ondan sonra üçe gideceksin. Süper. Evet, üç. Başla. Üç. Üçten maviye. Ortasından. Ondan sonra ikiden nereye? Altıya. Altıdan tekrar altıya. Ondan sonra beşe. Ondan sonra dörde. Evet. Oldu. Üçten başlıyorsun. İki. İkiden altıya gideceksin. Altıdan beşe gideceksin. Beşten bire gideceksin. Ondan sonra birden üçe gideceksin. Aferin.
Mavi iki, mor beş,
Altı turuncu.
altı turuncu, kırmızı üç
Üç, üç yeşil.
Öğretmenim ben de bu desenler çıktı.
yeşil,
Ee, üç yeşil.
bir kırmızı, dört sarı.
Bir kırmızı. Beşten başlayacaksın. Beş hangi renk? Mor. Beşten bire gideceksin. Yani kırmızı bire, kırmızıya. Birden ikiye git.
Öğretmenim bitirdim. Öğretmenim bitirdim.
İkiden altıya git. Altıdan üçe git. Aferin. Üçten başla.
Öğretmenim ben yaptım.
Ortasından başlayacaksın.
Öğretmenim bitirdim. Tahta kalemiyle geçebilir miyim?
Üç, üç, dört. Şimdi ikiye git.
Öğretmenim bitirdim.
İkiden altıya git. Altıdan bire git.
Öğretmenim ben de yapacağım.
Doğru. İkiden beşe git. Beşten üçe git. Üçten bire git. Birden beşe git. Bitti. Aferin. Düğünü yap. Hangisini yapmak istersin? Yap bakayım. Üçten başla. Üçten üçe git. Üçten dörde git. Dörtten ikiye. İkiden altıya. Altıdan bire. Süper. Bu tarafkini de yap. Onu değil, bu tarafkini. Beşten başla. Beşten bire. Birden ikiye. Altıya. Üçe. Dörde. Aferin. Üsttekini de yap. Onun üstünü yap. İki, üçten başla. Üçten ikiye. İkiden altıya. Altıdan altıya. Altıdan beşe. Yukarıdan dolan. Yukarıdan dolan. Üstünden dolan. Üstünden. Üstünden dolan. Üstünden git. Evet. Evet, oradan dörde. Doğru. Öbürünü de yap.
Benim yaptım.
Dörtten başla. İkiye. Altıya. Beşe. Beş yukarıdaydı. Evet, onu sil.
İkiden başla. İkiden başla. Ha, dörtten başla. Dört. Dört. İki. Altı. Beş. Doğru. Bir. Üç. Aferin. Öbürünü de yap. Üç. Altı. İki. Dört. İki. Beş. Aferin. Üsttekini de yap. Tamam, orayı da yap. Üç. İki. Beş. Üç. Bir. Beş. Süper. Teşekkürler.